Merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz haftalarda e, ön büronun çeşitli bölümleriyle ilgili yapılan işlemlerden bahsetmiştik. E, ön büronun hangi bölümlerden oluştuğunu hatırlayacak olursak resepsiyon, rezervasyon, ön kasa, danışma yani konsiyerj, e, santral ve gece resepsiyonu olmak üzere e, toplamda altı bölümden oluşuyor arkadaşlar. Biz bu hafta e, bu dersimizde ön kasa işlemleriyle ilgili e, konuları inceleyeceğiz arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz e, iki adet e, video çekimi yapmıştık. E, bu hafta da e, ön kasanın görevleriyle başlayacağız konumuza. Öncelikle ön kasa arkadaşlar ön büronun en önemli e, birimlerinden bir tanesi. E, isminden de anlaşılacağı üzere parasal işlemlerin döndüğü, e, yaptığımız işlemler sonucunda aldığımız ücretlerin kaydedilmesi, e, tasnif edilmesi, raporlanması gibi e, işlemlerin yapıldığı bir birim. Peki bu ön kasanın görevleri neler? Genel olarak bunlara bir göz atalım. Öncelikle e, şirket, seyahat acentası ya da münferit gelen e, müşterilerin arkadaşlar, e, yani bu ayak müşterisi de olabilir, seyahat acentası kanalıyla da gelebilir ya da e, bu gelen kişiler e, bir şirket vasıtasıyla da gelmiş olabilir. Bunların oda, oda ücretleri, yani kaldıkları süre içerisinde işte üç gün, beş gün, yedi gün e, kaldıkları oda ücreti ve konaklamaları esnasında yapmış oldukları e, ekstra harcamaların arkadaşlar e, folyolara işlenmesi. Folyo neydi arkadaşlar? E, krediye verilen, e, müşteriye verilen kredi e, miktarı, yani e, bir nevi fatura. Müşterinin e, yapmış olduğu harcamaları e, karşısına çıkaracağımız bir fatura arkadaşlar. Yine müşterinin harcama yaptığı e, hesapların nakit, kredi kartı ya da kredili hesaplar olarak tahsilatının yapılarak e, faturalarının kesilmesi de e, ön kasanın görevleri arasında yer alıyor arkadaşlar. Yine diğer hizmet bölümlerinden, yani yiyecek içecek olabilir, çamaşırhane olabilir, telefon olabilir ya da çeşitli e, spa hizmetleri, masaj vesaire olabilir. E, buradan gelen nakit ve e, kredili misafir adisyonlarının arkadaşlar e, departman departman ayrılarak e, her departmanın ayrı e, gelir düzeylerinin hesaplanması ve e, kontrol edilmesi gerekiyor. Yine e, bunların doğruluğunun kontrol edilmesi de e, ön kasanın görevleri arasında. Yine bunun yanında misafir e, dışarıdan otelde bulamadığı bazı şeyleri sipariş etmiş olabilir. İşte bir kalp ilacı kullanıyordur, bunu sipariş etmiş olabilir. Ya da yabancı bir gazete okuyordur düzenli olarak. E, otelin dışarısından bu gazeteyi aldırmıştır. E, doktor çağırttırmıştır ya da taksi e, istemiştir. Yani ekstra olarak e, otelin dışından konsiyerj vasıtasıyla e, bir şeyler istetmişse e, bunların ödemesinin yapılması ve paid out yani ödendi fişinin e, alınması da ön kasanın e, görevleri arasında. Yine şirket, seyahat acentası e, ya da müşterilere ait bütün bilgi ve belgelerin e, muhafaza edilmesi yani arşivlenmesini de e, ön kasa bölümü yapıyor arkadaşlar. E, bununla beraber makbuz karşılığı olarak e, nakit ödeme, kapora, depozito ya da e, herhangi bir ödeme yapıldıysa bunun misafirin folyosuna e, işlemesi gerekiyor ön kasa çalışanının. E, yine bunun yanında e, kredi kartıyla yapılacak işlemler P O S cihazından. Bu arada P O S e, bir kısaltmadır arkadaşlar. E, Point of Sale Terminal yani satış e, noktası terminal, terminali manasına e, geliyor arkadaşlar. Buradan aldığımız slip dediğimiz küçük fişleri e, saklamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları işlememiz gerekiyor folyolara. Yine bunların faturalarla e, karşılaştırılması gerekiyor. Fiyatlar, e, düzeyler birbirlerini tutuyor mu diye. E, yine e, kambiyo işlemleri dediğimiz ya da döviz işlemleri dediğimiz yerli ve yabancı para değişim işlemlerinin yapılması da ön kasanın görevleri arasında. E, özellikle e, şunu söylemek istiyorum. E, otellerin girişinde resepsiyona gittiğiniz zaman zaten çalışanın arka tarafındaki bölümde e, düzenli olarak e, değişen o günkü Merkez Bankası'nın döviz kurunu da e, görürsünüz. E, bu sürekli olarak güncellenmesi gereken bir tablodur. Çünkü otelin zarar etmemesi gerekiyor. Türkiye gibi özellikle dövizin çalkantılı olduğu, sürekli inip çıktığı bir e, dönemde e, otele zarar ettirmemeniz gerekiyor. Atıyorum yedi yirmi beş ise euro e, yedi elliye çıkmıştır ama siz yedi yirmi beşten e, alabilirsiniz. Bu sefer e, müşteriyi zarara sokarsınız. Ya da tam tersini yaparsınız, oteli zarara sokarsınız. O yüzden Merkez Bankası'nın o dakikadaki kuru neyse e, ona uygun olarak e, döviz işlemlerini de e, ön kasa görevlileri yapıyorlar arkadaşlar. Yine yapılan nakit kredi kartı tahsilatının ana vezneye yatırılması, işte kredili hesapların krediler servisine dökümleriyle birlikte teslim edilmesi de ön kasanın görevleri arasında. Bu arada bütün bu işlemleri yapan kişiye de e, ön kasa memuru e, ismini veriyoruz arkadaşlar.
Günümüzdeki büyük otellerde arkadaşlar artık e, bu ön kasa memurlarının işlerini e, resepsiyonistler yapıyor. Yani bu iki birim aslında e, birbirine birleşmiş e, vaziyette duruyor. Tabi bu bölümün en önemli özelliklerinden bir tanesi de yüksek risk taşıması arkadaşlar. E, ne gibi risk taşıması? Bütün otelin e, para akışı sizin üzerinizden geçiyor arkadaşlar. Yani akşama kadar atıyorum e, bin tane müşteri giriş çıkış yapmış olsun. Bunların tek tek her birinin harcamaları, ekstraları, e, oda ücretleri, bunların tasnif edilmesi, kredili harcamalar ya da şirket harcamaları şeklinde kaydedilmesi, e, en ufak bir yanlışlığa bile mahal verilmemesi gereken bir birim. Dolayısıyla burada çalışan personelin e, dikkatli ve yetenekli e, kişiler arasından e, seçilmesi lazım. Çünkü e, risk faktörünün e, diğer birimlere nazaran daha yüksek olduğu aşikar. Ön kasa bölümünde yapılan işlemlerin hepsi kayıt altına alınır arkadaşlar. E, bu kayıtları yapabilmek için biz çeşitli belgelerden ve formlardan faydalanırız. Formlar daha önceden amacına uygun olarak hazırlanmış e, belgelerdir arkadaşlar. E, yani ön kasa işlemlerinde biz e, on on beş tane e, farklı e, formla işlemlerimizi sürdürüyoruz arkadaşlar. Bunların ilki arkadaşlar folyolar. E, folyolar e, otelde kalan müşterilerin e, harcamalarının e, detaylı olarak işlendiği hesaplardır arkadaşlar. Bu folyoların resmi bir e, boyutu yok. Yani otelin e, işlemlerini takip edebilmesi için e, doldurduğu belgeler arkadaşlar. Ama iş folyo faturaya geldiği zaman e, orada artık K D V de işin içine girdiği için e, işte hangi birimden satın alma yapılmış, hangi tarihte, hangi saatte, miktar nedir, K D V nedir, bunların e, detaylı e, bilgilerini içeren e, resmi belgedir arkadaşlar e, folyo fatura. Yine manuel yani klasik fatura vardır. Bu da bilgisayar sistemimizin arızalandığı, işte paket programlarının kullanamadığı, elektriklerin kesildiği ya da gece ikide üçte e, personelin az olduğu zaman da acil e, çıkış yapması gereken e, müşterilerin e, talebi doğrultusunda elle yazılıp elle doldurulan e, faturalara biz e, klasik fatura diyoruz arkadaşlar. Yine döviz alım e, makbuzu ve döviz tahsilat ya da hasılat raporu e, var arkadaşlar. Bu da günlük e, döviz e, miktarları, alım satım fiyatları, hangi saatte hangi fiyattan kaç e, dolar aldın, kaç euro aldın, ne kadar satış yaptın, e, bunların kaydedildiği ve balans yapıldığı, balans demek gün sonunda gelir ve giderlerin dengelendiği formlar arkadaşlar. E, yine E, nakit tahsilat bordrosu, yani otelden ayrılırken e, yapmış olduğu harcamaları ve oda ücretini peşin olarak yatıranların kaydedildiği formlar arkadaşlar. E, kredili faturalar bordrosu da otelden ayrılan ve hesapları krediye kaldırılan müşterilerin e, kaldırıldığı e, belgeler. Yine e, kredili limit e, formu var. E, bu da arkadaşlar bazı devamlı müşteriler, şirket müşterileri, e, yani otelin aşina olduğu kişilere bazı krediler açılır arkadaşlar. Örneğin e, günlük bir müşteriye iki bin T L e, kredi açılmış olsun. E, bu kişi işte barda bir şeyler içmiştir ya da e, restoranda bir şeyler yemiştir, marketten bir şeyler istemiştir, e, çeşitli harcamalar yapmıştır, mini bardan bir şeyler almıştır vesaire. E, gün sonunda eğer bu limiti aşmışsa e, görevli tarafından nazik bir şekilde uyarılarak e, limitinin dolduğunu ya da doluma yaklaştığını, e, hesabının yenilenmesi için e, bugünkü bedelin iki bin T L'nin e, ödenmesini kibar bir dille rica edersiniz. Eğer öderse ona yeni bir hesap açarsınız arkadaşlar. E, buna da kredi, kredi limit formu diyoruz arkadaşlar. Bütün adisyonların toplanarak kaydedildiği e, forma e, kredi limit formu diyoruz. Yine kredi kartı sliplerini zaten biliyorsunuz. Bir tanesini müşteriye veriyoruz. Bir tanesini de kayıt altında tutmak için e, bilgi ve harcamaların bulunduğu e, otelin sakladığı formlar arasına kaldırıyoruz. Yine günlük balans cetveli. Bu da e, yapılan tahsilatlar, e, ödemeler, otelin e, gelir ve giderlerini e, detaylı olarak gösteren e, formlara verilen isim arkadaşlar. Yine günlük oda tahakkuk e, cetveli. Bu da e, satılan oda numarası, oda ücreti, hangi oda, işte standart odayı ne kadara vermişsin, işte e, dubleks odayı ne kadara vermişsin e, vesaire. E, bunun gibi e, bilgilerin kaydedildiği cetvele günlük oda tahakkuk cetveli adını veriyoruz. Hasılat zarfı da e, biliyorsunuz otelde vardiyalar vardır arkadaşlar. İşte gündüz vardiyası, gece vardiyası vesaire. E, vardiya değişimlerinde elinizdeki parayı işte atıyorum gece personeline devredeceksin. Bütün bunların kaydedildiği, üzerine bilgilerin yazıldığı zarfa hasılat zarfı denilir arkadaşlar. Yine ön kasa e, tahsilat makbuzu vardır. Bu da e, ön kasa tarafından misafirlerden rezervasyon garanti edilmesi karşılığında veya e, check-in esnasında tahsil edilen depozitoların e, kaydedildiği ya da departmanlardan alınan peşin ödemeler için düzenlenen e, formlara verilen isimdir arkadaşlar.
Yine diğer bir belge de arkadaşlar ön kasa devir zaptı. Bu da vardiya değişimlerinde kasayı sayıp e, yeni bir arkadaşa devredeceğimiz zaman e, kullandığımız formlar arkadaşlar. İşte ben sana e, üç yüz bin lirayla kasayı devrediyorum. E, sen de sabah gelecek arkadaşa e, aynı belgeyi oluşturarak ön kasa devir zaptını teslim edersin. E, yine e, bakiyeli folyolar listesi. Bu da bazen konaklayan misafirlerin folyo toplamlarının kayıt edildiği listeler. Bu da liste genel müdür, ön büro, muhasebe müdürlerine e, gönderiliyor arkadaşlar. Emanet kasa formu vardır. İşte bazılarının yüksek miktarda altın, döviz vesaire değerli eşyalarını e, bu resepsiyon bölümünde bulunan büyük kasaya emanet ederler arkadaşlar. Çünkü resepsiyon en güvenli yerlerden bir tanesi. Niye? E, çünkü yirmi dört saat orada eleman bulunuyor. Yani siz bazen odanızda bile e, bulunamayabilirsiniz. Havuza inersiniz, denize inersiniz vesaire. E, bundan dolayı odada bulunmasını istemediğiniz değerli eşyalarınızı e, otelin emanet kasasına teslim edersiniz. Bütün teslim edilen eşyalar tek tek buraya kaydedilmek zorundadır arkadaşlar. Gramına kadar, modeline kadar, markasına kadar, miktarına kadar her şeyin kaydedildiği ve herhangi bir eksiklik halinde resmi belge, kanıt niteliğinde olan formlardır arkadaşlar. Yine correction formu dediğimiz düzeltme formları, herhangi bir faturamada e, kaydedilmede bir yanlışlık yapılmışsa bu düzeltme notlarına correction formu denir arkadaşlar. E, son olarak iskonto yani discount fişi arkadaşlar. Bu da herhangi bir müşteriye, işte geçmişten bir bağlantınız olan biri olabilir ya da otelinizin devamlı müşterisi olabilir. Anlaşmalı bir firmadan gelebilir. E, bu kişiye e, bir indirim yapmışsanız arkadaşlar bunu da kayıt altına aldığınız formlara biz e, discount fişi yani iskonto indirim fişi ismini veriyoruz arkadaşlar. Ön kasada kullandığımız aletlere gelecek olursak arkadaşlar, e, bu donanımları bilgisayar terminali, e, folyo havuzu, e, provizyon makinesi yani e, post cihazı olarak da biliniyor. E, döviz bozma makinesi, e, döviz kontrol cihazı yani sahte olup olmadığını kontrol ettiğimiz cihaz, e, döviz panosu, günlük işte e, euro dolar paritesini görebildiğimiz e, panolar. Yine e, para kasası ya da çekmece olarak da kullanılabilir bu. E, ve para sayma makinesinden oluşan e, aletlerdir arkadaşlar. Bu arada e, ön kasada çalışma saatlerine baktığımız zaman genelde büyük otellerde arkadaşlar e, üç shift'ten oluşur. E, shift'in kelime manası e, saat dilimi demek arkadaşlar. E, yani e, atıyorum sabah sekizden on altıya kadar, on altıdan yirmi dörde kadar, yirmi dörtten tekrar e, sabah sekize kadar. E, sabah saatleri arkadaşlar en yoğun olan saatlerdir. Çünkü e, otelde çıkış işlemlerinin yapıldığı e, ve yeni grupların girdiği, ikisinin bir arada bazen karşılaştığı yoğun anlardır. E, dolayısıyla e, genelde tahsilatların e, bu saatte yapıldığından dolayı, yani çıkış yapan kişilerin e, yaptığı harcamaların bu saatte tahsil edildiğinden dolayı e, sabah yoğunluğu e, önemlidir. Burada çalışan e, kişi sayısı da e, diğer saatlere göre fazla olabilir. Yine akşam shifti vardır, on altı yirmi dört arası arkadaşlar. Biraz daha sakin bir shifttir. E, yani otel içerisinde yapılan değişik harcamalar varsa bunların kontrol edildiği, işte müşteri adına ödeme yapılmışsa ya da döviz bozdurma, para bozdurma işlemleri yapılmışsa bunların kayıtları bu saatlerde yapılır genelde. E, bu kişi de shifti bittiği zaman kasasını sayarak kendinden sonra gelecek yirmi dört ve sabah sekiz e, shift görevlisine e, bu zarfla birlikte, biraz önce bahsettiğimiz zarfla birlikte e, hasılatı ve kayıtları e, teslim eder arkadaşlar. Gece shifti aslında en tenha e, shiftler, shifttir diyebiliriz ama e, bütün kayıtların ve ertesi günün yeni kayıtlarının açıldığı bir shift olduğunda ertesi gün hazırlık yapılacağından dolayı e, bir yoğunluk söz konusudur. Ayrıca e, o gün saat yirmi dört itibariyle bittiği için arkadaşlar e, geçmiş günün kaydının kaydedilmesi ve yeni günün kayıtlarının açılması işlemleri için, yeni güne hazırlık yapılması için arkadaşlar e, çeşitli e, yoğunluğu olabilir. Yine bu shiftteki arkadaş da sabah e, sekizde gelecek arkadaşa e, görevini devreder arkadaşlar. E, yine bunun yanında e, ödeme çeşitlerine baktığımız zaman arkadaşlar, yani hangi yollarla e, müşteriler otelin e, oda ücretini ya da ekstra ücretlerini öderler diye baktığımızda ilki cash dediğimiz e, nakit ödemelerdir arkadaşlar. Burada e, Türk lirasıyla yapılır bu e, ödemeler. Genellikle yabancı müşteriler de bazen dışarıda Türk lirası edinerek e, bu ödemelerini yapabiliyorlar. E, çeşitli döviz cinsleriyle ödeme. Tabi dünyada yani e, iki yüze yakın ülke var. E, birçoğunda kendine ait para birimi var. Bunların hepsini takip etmemiz, bütün para birimlerini kullanmamız mümkün değil. Ama e, genellikle dolar, euro, işte frank, işte eskiden frank kullanılırdı mesela. Ya da kron, e, ruble, dinar, bunun gibi çok dünyada yaygın olarak e, kullanılan e, para birimleri, pound, e, bunlar oteller tarafından kabul edilirler. Merkez Bankası tarafından e, günlük açıklanan döviz kurlarıyla e, bu ödeme alınır arkadaşlar. Yine şahsi e, çekle e, ödeme olayı var arkadaşlar. Bu şahsi çekle Yani ödeme şu şekilde oluyor. Sizin bankada bir hesabınız var, bir çek defteriniz var. E, o çek defterine yazdığınız miktarla e, bankadaki hesabınızın karşılaştırılması sonucunda bir karşılığı varsa e, bununla ödeme yapabiliyorsunuz. Bazı oteller bunu kabul ediyorlar. Yine seyahat çekiyle, işte Travelers Check dediğimiz arkadaşlar, e, seyahat çekiyle yapılan e, ödemeler var. Tabi bunların her ülkede geçerli olması mümkün değil. Bazı ülkelerin seyahat çekleri bazı yerlerde geçerli olmayabiliyor arkadaşlar. E, eğer seyahat çekleri çalınır, kaybedilirse banka veya şirket yirmi dört saat içerisinde e, bu müşteriye de e, tekrar ödemesini yapıyor arkadaşlar. E, yine bununla birlikte kredi kartı ile ödeme var arkadaşlar. E, bu kredi kartlarının üstünde Mastercard, Visa, American Express vesaire e, yazılar görürsünüz arkadaşlar. Bu yazılar e, bu bankaların bağlı olduğu uluslararası e, para fonlarını e, ifade eder. Dolayısıyla yani Türkiye'deki bir ziraat kredi kartıyla ya da işte Garanti Bankası, Akbank vesaire neyse bu kredi e, kartlarıyla e, dünyanın her yerine gidip e, alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü üzerlerindeki o Visa, Mastercard yazıları bunların uluslararası e, kabul gören kredi kartları olduğunu işaret eder arkadaşlar. Tabi kredi kartı formlarında bulunması gereken bazı özellikler var. Özellikle kartı çıkaran e, kuruluşun adı, amblemi, üye kişinin adı, soyadı, kod numarası, üye kişinin imzası arka yüzünde bulunuyor genelde arkadaşlar. Kartın e, ay ve yıl olarak geçerlilik süresi ve arkadaki güvenlik koduyla birlikte e, hepsinin e, tam olması e, gerekiyor arkadaşlar. Yine bazen geçersiz e, kartlar listesi vardır. Yani e, bazı bankalar özellikle ekonomisi kötü giden ülkelere e, ambargo uygulayabiliyorlar e, bazı ülkeler. Bundan dolayı onların e, verdikleri kredi kartları geçersiz olabiliyor arkadaşlar. Bu gibi durumlara da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi de kitabımızda arkadaşlar bu biraz önce bahsettiğim tüm e, formların bazı örnekleri verilmiş. Ben de bunları kamerayla size göstermek istiyorum. E, şu üstteki arkadaşlar exchange form dediğimiz e, döviz değişim e, formu arkadaşlar. E, bu form e, üzerinde de zaten bilgilerden gördüğünüz üzere isim, oda numarası, işte cinsi, kuru, miktarı, e, tarihi, saati gibi e, çeşitli bilgilerin yer aldığı e, dövizle ödeme yapacak kişilerin, e, değişim yapan kişilerin e, kullandığı form. Yine altta da arkadaşlar ön kasa tahsilat makbuzu var. Burada izahat yazılan yere çeşitli bir açıklama varsa e, bunları da e, yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine Bununla birlikte paid out fişi dediğimiz ekstra harcamaların yapıldığı, yapıldıktan sonra arkadaşlar e, şu şu küçük olan arkadaşlar e, ödeme yapıldıktan sonra ödeme yapıldığına dair e, bir belge, ödendi fişi de deniliyor. Yine alttaki de arkadaşlar mesela correction form dediğimiz faturada ya da bilgilerde herhangi bir e, eksiklik varsa, bir e, hata varsa bunların da arkadaşlar e, düzeltildiği formlar. Yine discount e, form dediğimiz e, herhangi bir indirim yapılmışsa bu indirimin miktarını, e, bedelini buraya kaydediyorsunuz arkadaşlar. En altta da Traveler's Check dediğimiz arkadaşlar bir seyahat çeki e, örneği var. E, bunun da üzerinde arkadaşlar e, mesela elli U S dollars yazıyor arkadaşlar. E, bu da elli dolarlık bir e, seyahat çeki, yani e, para yerine kullanılabilen e, bir çek arkadaşlar. Bu şekilde e, ön kasa işlemlerini bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Ön kasada kullanılan formları, ön kasanın görevlerini, e, vardiya saatlerini, vardiyadakilerin görevlerinden e, bahsettik arkadaşlar bu dersimizde. E, herhangi bir sorunuz olursa mail atarak e, gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ben de cevaplamaya çalışırım. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.